Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Buğra Kirenci. Bugün sizlere beğeni engellediğinizde onu nasıl kaldırabileceğinizi, beğeni veya yorum engellediğinizde onu nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Girelim. Bildiğiniz üzere hesabım kilitlendi. 10K'lık. Ben de yeni bir hesap açtım. Şu an aktifliği çok güzel. Neyse gösterelim. Şimdi arkadaşlar, bu sayfanızın SS'sini alıyorsunuz. Şöyle alalım. Sonra şu 3 noktaya basıyorsunuz. Bak gösteriyorum şu 3 noktaya. Sonra aşağı iniyoruz. Destek yazıyor. Buradan sorunu bildir diyoruz. Sorun bildir. Beğenmeler ve yorumlar basıyoruz. Galeriden ekle diyoruz. Screenshot'a geliyoruz. Merhaba Instagram ekibi. Beğeni yapmadığım halde beğeni engeli yedim. Gereği yapılmasını arz ederim. Teşekkürler Instagram ekibi. Aynen bunu yazıyoruz ve sorunu bildiriyoruz. Şimdi değil diyoruz. Böyle bir 24 saat yerine en fazla bir iki saat beklersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki Instagram videosunda görüşmek üzere.